Mental Power kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord Bot dersi serimizin 16. bölümündeyiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde sizlerle birlikte gelişmiş moderasyon, Guild Create ve Guild Delete faktörlerini göstermiştim. Bu bölümde ise sizlerle birlikte ping, avatar ve çoklu bağlantı eklemeyi göstereceğim. Yani bakacak olursanız biraz daha aslında sona arta kalan komutlarda diyebiliriz bu videoya. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi bu videoda Visual Studio Code kullanacağım. Çünkü Atom'da benim belli bir sıkıntım oldu. Ancak siz Visual Studio Code da kullanabilirsiniz, Atom da kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor zaten. Ya bir fark yok zaten. Bir kod editörü ikisi temelinde. Şimdi ilk olarak ping ile başlayalım. Ping.js diyelim ve buraya kodumuzu yazalım. Module nokta exports. Buraları anlatmadan geçeceğim çünkü artık her videoda alışkın olduğumuz bir şey. Şöyle kodumuzu yapalım. Bu içeriye ilk olarak bir embed mesaj atmasını istiyorum ben. O yüzden const message embed eşittir require discord.js diyeyim. Sonrasında bir embed mesaj yapalım. Const embed eşittir new message embed gibi. Aslında. Bunun dışında bu embed'ı artık şekillendirmeye başlayabiliriz. Mesela set title ve ping ölçülüyor diyelim içine de. Ya pingimiz ölçülüyor diye. Yani siz istediğiniz gibi bir tasarım yapabilirsiniz. Ben sadece iki farklı ping kodunu göstereceğim. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz zaten. Add field diyelim ve buraya ilk olarak botun pingini yazalım. Yani mantıken botun pingi biraz daha önce gelir. Şimdi client nokta vs nokta ping. Bakın, botun gecikme süresini hesaplatacak kod sadece 3 kelimeli yani. Bu çok basit bir şey. Normalde bu versiyon 11'de client nokta ping, yani ne kadar kısa bir şey olduğunu siz düşünün. Bir de vs eklendi. Bu kadar. Hatta şöyle yapalım ve işte bilmem kaç ms olduğunu göstersin gecikme süresi olarak. Sonrasında ise mesela bot pinginden sonra mesaj gecikmesi diyelim. Bu da mesajın gecikme süresi. Bunun için şöyle yapacağız. Pardon. Şimdi mesela şuraya gelelim ve şöyle açıp bunun içine date.now, hatta yine de yanlış girmeyeyim diye ben zaten şuraya almıştım bu kodu. Anlatacağım zaten ne olduğunu. Şey yapmayın.
Şimdi date.now eksi, yani şu anki zamandan mesajın yaratıldığı demeyeyim de mesajın gönderildiği zaman aralığını hesaplıyor. Ya o da mesaj gecikmesi oluyor. Ve message.channel.send embed diyelim. Yani çok uzatmaya gerek yok ping kodunu. Zaten biraz da şey kodlar bunlar. Pardon, hızlıca geleyim şuradan. Açmayı unutmuşum buradan ha. Başlat.bat'ı açtığımda ben soru işareti ping yazdığımda gördüğünüz gibi bot ping 178, mesaj gecikme süresi 2312 yazıyor. Şimdi bunların nasıl değerler olduğunu bilmiyorsanız açıklayayım. Mesaj gecikme süresi hiç önemli değil. Bu yüzden mesaj gecikme süresinin şey yapmayın yani. Çok fazla geliyor ya da çok az geliyor diye düşünmeyin. Ya bunu bu civar gelir zaten de. Önemli olan bot pingidir. Botunuzun pingi eğer şöyle diyeyim 0 ila 200 arasında ise iyidir. 200 ila 400 arasında ise yani diyeyim biraz sıkıntılı çalışıyordur. Ancak düzelir biraz şey olsa. 400'den fazla ise sıkıntılı demek biraz. Yani botunuz geç cevap verir falan. Ancak bu genel ortalama olarak düşünülmeli. Siz ilk açtığınızda botunuzun pingi 1000 falan olabilir. Ancak bir 5 dakika sonra, hatta 5 dakika bile değil, 1 dakika sonra botunuzun pingi tekrar 100-200'e düşer. Ya mesela şu an benim botumun pingi 178 ms. Bu genel olarak sabit kalıyor ya da biraz uzun bir sürede değişiyor. Ya gayet iyi. Zaten çok hızlı cevap veriyor. Yani bir sıkıntısı yok. Şimdi ikinci kodumuza geçelim isterseniz. Avatar kodumuz. Bu kodda yanımda biriyle de deneyeceğim. Yani kişi etiketlemeleri falan yapacağız. Module nokta export code, pardon, kod işte ne olsun? Avatar olsun. Çok değişik bir kod yazmamıza gerek yok. Async run client message args. Şimdi ilk olarak şöyle yapalım. İlk olarak kendi avatarımızı yapmayı göstereyim ben size. Const gene embed mesaj atacağımız için şöyle message embed eşittir require discord.js. Şimdi kodun ilk olarak bizim açımızdan halini yapalım. Const embed eşittir new message embed ve diyelim ki nokta set title Avatarınız altta. Şimdi özellikle benim nitrom var gördüğünüz üzere, yani hareketli PP diyoruz biz buna. Yani hareketli kapak fotoğrafı. Set image şey vardı hatırlarsanız. Şimdi message nokta avatar nokta display avatar URL, yani URL diyoruz ve parantez açıyoruz bir tane. Bu kodumuzun en temel hali. Bir de şöyle message nokta channel nokta send diyelim. Embed diyelim ve bu kod deneyelim isterseniz. Şimdi soru işareti avatar yazdığımda gördüğünüz gibi avatarınız altta, işte avatarımın bakın hareketsiz halini koymuş. Şimdi burada zaten şey olması lazım. Ben şuradan açayım. Pardon. Avatar. User avatar. Ha. Pardon. Ha, avatarı bulmuştum az önce. Herhalde. Şuradan yapabilirim bir saniye. Display avatar URL. Ha, tamam, buldum. Şimdi image URL options, tamam, buldum. Biraz sıkıntılı oldu ancak sonunda bulduk diyebilirim. Şimdi bunu hareketli nasıl yapabiliriz? İlk olarak onu göstereyim. CTRL Alt 7 ile şey açıyorsunuz, süslü parantez açıyorsunuz ve ilk olarak dynamic, yani dinamik, hareketli olmasını true yapıyorsunuz. Bu true ne? Yani ne işe yarıyor? Fotoğrafınız eğer GIF'se ya da hareketli bir şeyse onu hareketli olmasını sağlıyor. Şimdi deneyelim isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi avatarınız altta GIF yazıyor ve tıkladığında gördüğünüz gibi GIF şey var. Ancak burada öyle bir şey yok. Bunun dışında format var da formatın bir önemi yok yani. Çünkü PNG'de olsa JPG'de olsa sizin için çok bir fark yaratmaz. Ancak size önemli olabiliyor. Mesela baktığınızda benimki küçücük kalıyor. Ancak mesela kendi botumdaki avatar kodunda deneyeyim. Bakın gördüğünüz gibi kocaman oluyor. Neden? Bu size kodu sayesinde. Virgül koyuyoruz ve size diyoruz. Sonrasında tekrar iki nokta koyup bakın buraya sayı girebiliyorsunuz. 1632 falan. Ancak benim size önerim 4096, yani en büyüğü. Çünkü zaten şu 1024 falan oluyor. Ya biraz daha büyük olmasını istiyorsanız 4096 yazarsınız, benim size önerim yani. Şimdi bunu deneyelim.
Ünlem avatar. Gördün, pardon. Kendi botumda yazmışım. Ha. Gördüğünüz gibi avatarımız daha büyütülmüş ve GIF halinde gelebiliyor. Şimdi mesela başka bir kişi gelsin ve yazsın. Onunki de böyle oluyor. Ancak ben mesela gideyim ve o kişiyi etiketleyeyim. Olacak mı bakalım? Hayır. Kendi avatarımı koyar. Peki biz bunu nasıl ayarlayabiliriz? Mesela şurayı ben bir kopyalayayım şimdilik de. Sonra kullanacağım zaten. Şimdi if satırımızı yapalım. If hatta öncesinde şöyle const user eşittir message nokta mentions nokta, bakın users, burası çok önemli. Users, members değil, users nokta first if user, bir de else yapalım bunun else'ini yapalım yani eğer koymadılarsa, yani eğer bir kişi etiketledilerse şunu yapıştırayım ve şunu tekrar yapıştırayım. Const embed falan. Bakın bu eğer bir kişi etiketlemedilerse bunu atsın. Ancak bir kişi etiketledilerse user nokta display avatar URL atsın. Bunu deneyelim be. Şimdi mesela ben kendime yazsam ne olur? Pardon. Bakın şey yazdı da. Kendi avatarımı yazdım. Mesela ben bir kişi etiketleyeyim peki. Gördüğünüz gibi o kişinin avatarını atıyor artık. Gayet güzel bir kod. Kullanışlı, basit bir kod. Mesela o kişi de bizi etiketlesin. Bakın gördüğünüz gibi kusursuz çalışıyor. Şimdi son kısmımıza gelecek olursak çoklu link ekleme nedir? Mesela benim botumdaki yardım kodundan göstereyim. Bakın 4 tane URL var burada. İşte YouTube, bunun dışında işte Discord'umuz, GitHub'ım ya da botun davet linki gibi şeyler. Bu çoklu bağlantıları nasıl ekleyebiliriz? Bunu göstereceğim. Aslında zaten biraz Markdown bilginiz varsa bunu biliyorsunuzdur ya da düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela çoklu bağlantılı embed diyeyim. Bu da şu şey oldu değil mi? Uzun oldu. Bağlantılı embed.js diyelim. Şu kodda hatta direkt ping kodundan biraz kopyalayayım. Şöyle. Tamam da tabii değiştireceğiz. Şimdi embed örnek yazalım mesela. Kodumuz bu olsun. Şuraya da düzeltelim. Şimdi nokta set title mesela işte çoklu embed link kullanımı.
Diyelim ve mesela add field diyelim ve buraya gelip bağlantılar desek biz. Sonrasında ise şöyle gelip biz bağlantıları nasıl yazacağız? Yani çoklu yan yana diyelim. Nasıl yazabiliriz? Bunun için ilk olarak CTRL Alt 8'de açıp CTRL Alt 9'a kapatacaksınız ve sonrasında ise bir parantez açacaksınız. Buraya yazınızı, buraya ise URL'lerinizi yazacaksınız. Ben direkt RhinoBot'taki linkleri yapayım. Şu an kopyaladım bağlantıyı. Mesela ilk olarak YouTube kanalımızı deneyelim. Ah, pardon. Mesela YouTube yazalım. Sonrasında buraya gelip ben bir tane boşluk bırakayım ve tekrar aynısını açıp şuraya mesela bir de GitHub'ımı etiketleyeyim. Diyor GitHub'ımda gireyim. Https github.com ve Karagöz. Tamam. Oldu. Şimdi mesela biz bu kod denesek bakalım ne şey olacak. Kodumuz neydi? Embed örnek deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi çoklu embed link kullanımı, bağlantılar YouTube, GitHub. YouTube'a tıkladığında YouTube bağlantısını açıyor. GitHub'a tıkladığında ise GitHub bağlantısını açıyor. Bunları peki nasıl şey yapabiliriz? Ya bu istediğiniz yazıya yazabilirsiniz. Alt alta nasıl atabiliriz? Bakın Alt GR ve N işaretlerine bastığınız, Alt G pardon Alt GR ve soru işaretine bastığında sola ek çizgi, sonrası ise N'ye bastığında yeni satıra geçer. Buraya sonsuz link ekleyebilirsiniz. Yani size kalmış. Mesela bir deneyeyim, embed örnek yazayım şimdi. Gördüğünüz gibi alt alta yazıyor. YouTube, GitHub diye. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video öneriniz varsa yorumlara ya da Discord sunucumuza gelerek bize yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.